Aha! Oh! Oh! Ananı s**eyim ya. Ya of! Ne gülüyorsun? Ya geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön.
Gelmeyeceğim dedim bize.
5 kişi 5v5'e gelme.
5 kişi.
Ama
Öyle gelme. Oraya gelme.
Ama hocam Beren ciddiyet dağıtıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 23.
Benden
So, no, you never hit.
Ya
Duydum ki bir yar olmuş sana, aşkım zehir olmuş bana.
Ayakta kalan
Diğeri de burada.
Beni sana küstüren kadere attım.
Flash.
Of, bizi işte.
Kanka özürlü müsün amına?
Oğlum ne var?
Bak kapalı plant alıyorum artık. Çıkamıyorum hiçbir yere.
Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Nice GG.
Savunucular kazandı.
Have a nice day. Fuck off.
Beren. Beni videolarına koyar.
Beni videolarına koyar.
La bir saattir F5 atıyorum. Niye yayın yok diyorum.
Sen kickte misin? Sen Valorant oynarken yayın mı açtın?
Sana.
Ya oğlum sen yayın açtın mı diye bakıyor kısaca alnına.
Ha, üçümüzün toplamı bir IQ etmiyor ya.
Üçüncüsü kim?
Sen, ben, Beren.
Bak Gökhan'ınki de etmiyor.
<laughs>
Biri gitti. Ultim hazır.
Close left.
Ayakta kalan son oyuncu.
Let him die. Just go.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
O ne lan?
Nice try.
Gökhan bisiklete attı koşuyor.
O ölmüş Diyarbakır'da gibi.
Saçlarına bakın.
Beren ben daha güzelim bu arada. Arkanı dön.
Biz
Oğlum bu ölü mü ya?
Öyle abi, öldürdün ya.
Biz bugün de Beren'de bir şey yapmadık. Ben bugün Beren.
Evet, Mıstık'la Volk ikisi de katil abicim.
Ben katil değilim hocam.
Kazanacak şeyle double atacaklardı. İlk önce Mıstık'ı asalım çünkü kendisi zaten kesti. Ondan sonra Volk asalım. Ne yaptım bir dakika, sen ne olarak kestin? Anlaşılmıyor.
Mıstık ne diyorsun a**ayım ya?
Şey yaptı oğlum.
Spike A'da düştü.
Dur kardeşim geçme.
Ne oldu? Özür dileriz.
Hayır göndermesin.
Oo kim geldi?
Arkamdan konuşan kim var?
O ses ne ama?
Sakin ol bak, sakın heyecan yapma. Sakin ol, sakin sakin. Bak, sakın heyecan yapma.
Niye bu kadar
Niye bu kadar?